Bağışıklık sistemine iyi gelen gıdaları anlattık. Arkadaşlar bu konu üzerine soru sordular. Biz de bağışıklık sistemi nedir'i anlatmak istiyoruz ki insanlar neyi koruması gerektiğini bilmeleri için. Vücut bir bütün olarak bir savunma sistemi var. Bu savunma virüse karşı farklı mekanizmalar işliyor. Bakteriye karşı, mantara karşı, toksine karşı, strese karşı farklı farklı işleyen bu mekanizmaların toplamı bağışıklık sistemidir. Bunu ben çok güzel bir örnekle insanlara çok kez anlattım. Hastalarıma, danışanlarıma anlattım. Bu örnek gerçekten bağışıklık sistemini iyi anlamamıza ve ehemmiyetini bilmemize yardımcı olacak. Bakın arkadaşlar, bir deniz var ve denizin dibinde bombalar var. Denizin üzerinde de bir gemi var. Bu temsili bir hayal edin. Şimdi denizin dibindeki bombaların bu gemiyi patlatabilmesi için suyun tükenmesi gerekiyor. Bu tükenirse o gemi o denizin dibindeki bombalara temas eder ve o bombalar bombanın cinsine göre ya o gemiyi batırır ya da süründürür. Bunun su almasına sebebiyet verir. Değerli arkadaşlar, gemi nedir? Deniz nedir? Denizin dibindeki bombalar nedir? Gemi insandır. Denizin dibindeki bombalar insanın genetiğinde var olan hastalıklardır. Yatkın olduğu hastalıklardır. Bizi bu hastalıklardan, gemiyi, insanı bu bombalardan, hastalıklardan koruyan şey aradaki denizdir. Peki bu deniz nedir? Deniz bağışıklık sistemidir. Eğer siz bağışıklık sisteminiz zayıflarsa, azalırsa bu denizin suyu o geminin o bombalarla temasına sebep olur ki bu ya gemiyi gümletir, kırar ya da bunun su almasına sebebiyet verir ve hastalıklar böyle ortaya çıkar. Bizim çevresel faktörlere bağlı gelişebilecek hastalıklar, virüsler, bakteriler, toksinler, patojenler, mikroorganizmalar her şey bizde bir hastalık sebebi olabilir. Bizi buna karşı koruyan nedir? Bağışıklık sistemidir. Bir de benim verdiğim örnekte genetiğimizde bulunan hastalıklara karşı bizi koruması mümkündür. Dört kardeş hepsinin genetiğinde şeker olabilir. Ama beslenmesine dikkat etmeyen, denizinin suyunu tüketen kişiyi şeker gelir ilk önce bulur. Belki de bağışıklığına dikkat eden, o suyun tüketilmesine engel olan kişiyi genetiğinde diyabet olsa bile şeker hastalığına yakalanmaz. Mesela o suyu tükettiren nedir peki? Sigara, stres, kötü beslenme denizin suyunu bitirir, denizin suyunu çeker ve sizin genetiğinizdeki hastalıkların ve çevresel faktörlere bağlı gelişebilecek hastalıkların oluşmasına sebep olabilir. Bu sebeple bağışıklık sistemi çok ehemmiyetli ve önemlidir.